Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün önemli bir yazar, Aydınlık Gazetesi'nden Mehmet Yuva'yı dinleyeceğiz. Mehmet Yuva kendisi Hataylı. Suriye'de, kendisi Şam'da Beşar Asad döneminde, o dönemde Tarih Kurumu Başkanlığı yaptı. Orada Türk dili, ondan sonra Türk dilinin orada yerleşmesi için de bayağı çalıştı. Kıbrıs'ta falan çalıştı. Dolayısıyla kendince yani fikirler üreten bir insan. Birleşmiş Milletler Ahmet Şara yönetimini Interim Government, Provisional Government yani ara muvak, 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 muvakkat geçici hükümet olarak görmektedir. Buna istinaden geçici hükümet, ara hükümet, acil durum hükümeti, geçiş hükümeti veya geçici liderlik olarak da adlandırılan geçici hükümetin yetki ve görevleri açıkça tanımlanmış. Genellikle devletin çöküşü, devrim, iç savaş veya bunların bir kombinasyonunun ardından gelen bir geçiş dönemini yönetmek için kurulan geçici bir hükümettir. Geçici hükümetler kalıcı bir hükümet atanana kadar yardımcı olurlar. Bunu Suriye için yazıyor tabii. Birleşmiş Milletler kararları ve uluslararası hukuka istinaden Suriye Geçici Hükûmetin asli görevleri arasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin oy birliğiyle on sekiz Aralık iki bin on beşte aldığı iki bin iki yüz elli dört sayılı karara uygun davranmasıdır. Bu belge Suriye'nin siyasi geçişi için yol haritasını tanımlamaktadır. Tüm bu beyanlara istinaden geçici hükümetlerin uluslararası ticari, siyasi, güvenlik, askeri, mali anlaşmalar yapması, yeni bir anayasa yazması, borçlanması, mülklere el koyması, mahkeme kararları alması, ülkeyi dış sermayeye pazarlaması hukuken meşru değildir. Zira onun asli görevi ülkede güvenliği sağlamak, ateşkesi korumak ve meşru yeni hükümetin kurulması için Birleşmiş Milletler'le çalışmaktır. Birçok yetkili ve medyanın Suriye geçici hükümetiyle yapılan ikili ilişkiler, uzlaşma, hemfikir olma ve protokolü resmi anlaşma olarak sunması hukuk bilmezliktir. Zira geçici hükümet yerini meşru seçimle iş başına gelen kalıcı hükümeti bıraktığından geçici hükümetin yaptığı ve aldığı tüm kararları yok hükmünde sayma hakkına sahiptir. Bununla birlikte güvenliği sağlamak ve ateşkesi uygulamak yerine Birleşmiş Milletler Suriye ilgili son resmi beyanat ve kararlarına istinaden toplanan deliller sonucunda Suriye geçici hükümeti, Aleviler, Dürziler ve diğer azınlıklara karşı sistematik katliamlar yaptığı ve muhtemel bir savaş suçu işlediğini tespit etmiştir. Ama ve lakin Ahmet Şara liderliğinde kurulan Emrivaki Suriye Geçici Hükümeti, Birleşmiş Milletler kararının tevdi ettiği görevleri ifa etmek yerine meşru ve kalıcı bir hükümet olarak davranmakta, kendisine meşru devlet ve hükümet statüsü vermektedir. Ama ve lakin boynunu koparabilecek ipleri elinde tutan A B D, İsrail ve Suudi Hanedanlığı dört gün önce Ürdün'e getirdikleri Suriye Geçici Hükümeti'nin Dışişleri Bakanı Esad Şeybani'ye Son uyarılarını yaptılar. Arap medyasına sızdırılan görüşmelerin, görüşmenin tutanağından harfiyen aktardıklarını serdedelim. Aynen Eymen Sefadi, kardeşim Esad, son Süveyde olayları çok yıkıcıydı. Ortaya çıkan görüntüler ve özellikle hastanede doktor ve sağlık personeline karşı yapılan katliam sebebiyle ve ayrıca Suriye sahil bölgesinde hasıl olanlar uluslararası toplumu size karşı olan tahammülünü tüketti. Siz bugün büyük ve son bir sınavla karşı karşıyasınız. Bu şekilde sürerse Esad'ın yaşadığı kaderi yaşayacaksınız. Eşe, Suriye Dış, Dışişleri Bakanı, güvenliği sağlamak ve zapturapt altına almak için çaba gösteriyoruz. Ancak elimizde olmayan iç durumlar sebebiyle. A S, beni iyi dinle kardeşim. Ürdün tarafı. Uluslararası toplum Ürdün'den Süveyde eyaletine insani koridor açmamız için baskı yapıyor. Biz bunu şimdilik kabul etmedik. Zira bu görevi Şam olarak sizin yerine getirmeniz gerekir. Ayrıca Suriye'nin birliği için de bunu sizin yapmanız gerekir. Bak Esad, bu meseleyi hızlıca çözün. Zira baskılara çok dayanamayız. Sayın Bakan, eski yönetimin kaçakları ve El Hicri, Dürzi Şeyhi Suriye'de bölünme ve federalizm istiyorlar. A S, uluslararası toplum bu söylediklerini dinlemiyor, ammece takmıyor. Suriye'nin birliği, toprak bütünlüğü ve selameti için feragat etmelisiniz. Esad gibi yapmayın ve yaptıklarınız sebebiyle Suriye halkının Esad dönemine özlem duymasına sebep olmayın. Suriye halkıyla aranızdaki engelleri kaldırın. Ben burada sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bak Esad, adamlarınızı kontrol edemiyorsanız, hesap soramıyorsanız Esad'ın kaderini paylaşacaksınız, paylaşacaksınız. Vaktiniz kalmadı. Çözüm için çaba gösterin. Kralımız Abdullah da Suriye'nin birliği ve selameti için destek olmaya hazır. Eşe, yani Suriye Dışişleri Bakanı, bizim için yaptıklarınız için teşekkür ederim Sayın Bakan. Suriye bir devrimden çıktı. Herkes gibi biz de yorgun düştük. İsrail bizi rahat bırakmıyor. Suriye'de kaos yaratıyor ve istikrarı bozuyor. IŞİD ve eski yönetimin kaçakları da çabası, çabası. Bizim adımızı kullananlar. Bunları halkınıza açıkça anlatın. Güvenliği sağlayacak gücünüz yoksa uluslararası veya bölgesel yardım talebinde bulunun. Yoksa sahada hasıl olan tüm katliam, tüm katliam ve hukuk dışı olaylardan siz sorumlu olacaksınız diyor Ürdün Dışişleri Bakanı, Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. <clears throat>